Hepinizin benden bir açıklama beklediğini biliyorum. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi çok daha önemli bir işim var. Kendimi ne zaman müsait hissedersem konuyla alakalı belki açıklama yaparım. Belki de yapmam. Buna ben karar veririm. Beni seven, destekleyen ve merak eden, mesaj atan, arayan herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi yanağından böyle kav diye ısırırım, öperim.